Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar ambulans aracını ve polis aracını kıyaslayacağız arkadaşlar. O zaman laf uzatmadan sizlere bu iki arabayı göstereyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu ambulans aracımız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ilk olarak bu ambulans aracımızı kıyaslayacağız. Ve ikinci olarak ise arkadaşlar bu polis aracımızı kıyaslayacağız. O zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi ben ambulans aracını alacağım ve arkadaşlar gördüğünüz gibi ambulans aracımızın hızına ve içine bakacağız. Sonra polis aracımızı kıyaslayacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ambulans aracımız <clears throat> böyle bir şey arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Şöyle bir içine de bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ambulans aracımızın içi de <clears throat> böyle bir şey. Ve evet, şimdi de arkadaşlar gördüğünüz gibi içine baktık ve şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi ambulans aracımıza hızlı bakalım ambulans aracımız kaç başlayacak. Hadi bakalım. Hazırsak başlayalım. Evet, ambulans aracımızı kıyasladıktan sonra da polis aracımızı kıyaslayacağız ve arkadaşlar aradaki farkı göreceğiz. Evet, gayet güzel. Yani hemen 100 oldu. Şöyle bir bakalım. Evet, AVD'deymiş. Evet, gayet iyi basıyor. Evet, 170 oldu. Şöyle bir şehire doğru gidelim arkadaşlar. Ondan sonra da polis arabasına geçelim. Evet, 190 oldu. Haydi bakalım 200'e çıkartabileceğiz mi? Eğer 200'e, evet 200'e çıkarttık bile. Ama kesin 300 yapamayız. Çünkü bence ambulans aracıyla bence 300 yapmak bence imkansızdır. Yani bu transit arabamızla bence 300'e yapamayız arabamızı. Evet, 210 oldu. O evet arkadaşlar, bakın oyun <laughs> arabamızı 200 kilometre yapınca paramızı verdi. Gördüğünüz gibi. Evet, bu arada şehire gelmeye de az kaldı. Şöyle bir sürelim aracımızı. Şöyle de bakalım arabamıza. Evet, şöyle bir kilometre. Evet, tekrar yapalım. Yani arabamız, ambulans aracımız gayet güzel. Hemen 100'e çıkıyor.
Ve arkadaşlar bu ambulans aracımız en fazla bir 205, 210, bence 220 basar diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi ambulans aracımız arkadaşlar böyle bir şeydi. Evet arkadaşlar, gördüğünüzden beraber ambulans aracımızı kıyasladık. Şimdi arkadaşlar polis aracımızı kıyaslayacağız. Hadi bakalım. Evet, <clears throat> gördüğünüz gibi polis aracını aldım ve şimdi gördüğünüz gibi bu polis aracımızı kıyaslayacağız ve bakalım arkadaşlar bu polis aracımız bakalım ambulansın hızını geçebilecek mi? Yani 220, 225 yapabilecek mi? Onu da göreceğiz. Bu arada şöyle bir arabayı göstereyim. Gördüğünüz arkadaşlar polis aracımız böyle bir şey arkadaşlar. Şu da sireni. Yani arkadaşlar eğer diyelim ki siren hani eğer bedava olsaydı tabii takaldım da ama olmadığı için maalesef böyle yaptım. İçine de bakalım. Evet arkadaşlar bu polis aracımızın içi ambulans aracımızdan daha güzel olmuş. Çok güzel yapmışlar. Bunun içini bence ambulanstan. Gördüğünüz gibi içi böyle bir şey. Gördüğünüz gibi. Evet. Gayet bu da güzel olmuş. Evet. Gördüğünüz arkadaşlar sizlerle beraber içine baktık ve şimdi arkadaşlar hızına bakacağız. Evet, bakalım kaç kilometre yapacağız. Şöyle şehre doğru gidelim. Hadi bakalım. Bu arada bu da AVD'de. Hadi bakalım. Bakalım kaç yapacağız. Evet. 90 oldu. Evet, bakalım. Acaba bakalım 200'e çıkartabileceğiz mi? Yoksa 100'lerde mi kalacak? Yani ben bence bu polis aracın bence ambulansı geçeceğini düşünüyorum ama beraber göreceğiz bakalım ambulansın kilometresini geçebilecek mi? Evet, 190 oldu bu arada. Şu an 200 yapmaya çok az kaldı. Hadi bakalım 200 yapalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 200 yaptık. Evet, bakalım arabamız kaça kadar gidecek. Şöyle şehre doğru gidelim.
Yani ikisi de birbirinden güzel diyebilirim. Bu arada şöyle de sürelim. <clears throat> Görün arkadaşlar, böyle sürerken aracımız da böyle gidiyor. Ama şöyle böyle daha iyi bence. Şöyle sürelim arabamızı. Evet, şöyle de şehre doğru gidelim. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi ambulans ve polis aracımız, bunların ikisi de bence gayet güzel diyebilirim. Ama arkadaşlar bu polis aracımız ambulanstan birazcık daha da iyiydi. Yani öyle derken ambulansın kilometresinin aynıydı ama ambulans 210-215 basarken bu 230 bastı. Arasındaki fark da <clears throat> 10-15, o da zaten bir şey fark etmez. Gördüğünüz gibi yani bu polis aracımız ambulansa geçti. Gördüğünüz arkadaşlar, yani tekrar dediğim gibi ikisi de güzel ve ikisinin kilometresi de iyi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sizlerle beraber arkadaşlar bu iki aracımızı <clears throat> kıyasladık. Polis aracı ve ambulans aracımız arkadaşlar. Bence yani ikisinin de kilometresi iyiydi ve ikisinin kilometresi de 200 bastı. Yani hiç yüzde kalan yoktu <clears throat> arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz arkadaşlar, sizlerle beraber bu iki arabamızı kıyasladık. Kendinize iyi bakın. Hadi bay bay.